Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese kucak dolusu saygılar, selamlar. Bir video daha yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün dışarıda fazla bir işimiz yok. Dışarıda soğuk. Şu anda da hafif rüzgar başladı. Havada yağmurlu gösteriyor. İnşallah yağar. 5-10 gün yağmurlu gösteriyor arkadaşlar. Yağmura hasret kaldık. İnşallah da yağar. Bugün neler yapacağız arkadaşlar? Dışarıda işimiz yok dediğim gibi. Soba başında yine bugün keyif yapacağız. Kek yapacağım arkadaşlar sobanın fırınında. İnşallah da becerebilirim. Önceleri birkaç defa yaptım da pek olmadı. Bu sefer İnşallah olur. Çayımızı demleyelim. Sobada kek yapalım. Arkadaşlar internette görmüştüm. Pekmezli yumurta yapıyorlardı. Benim de canım çekti. Bir de onu deneyelim. Hadi videomuza geçelim bakalım. İlk önce keki sobaya atalım. Sonrasında başlayalım. Haydi bakalım kekimizi yapalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben keki göz kararı yapıyorum. Öyle ölçü falan şey yapmıyorum yani, ayarlamıyorum. Bir bardak yağ var. Bir bardak şekerimiz var. Kabartma tozuyla vanilya karıştırdım. 3 tane yumurta. Göz kararı unumuz var. Öncelikle arkadaşlar yağımızı atıyoruz. Sonra şeker. Yumurtamızı kıralım. İyice bunu arkadaşlar şeker eriyene kadar karıştıracağız. Ben de nerenin şefiysem acaba tarif ediyor mu ama <laughs> ben de kendi bildiğim gibi yapıyorum bunu. Göz kararı. İyice bir karıştıracağız. Vanilya suyuna kabartma tozunu da attık arkadaşlar. Biraz da onu yine karıştıralım. Oo, güzel olacak be. Yanında çayla güzel gider. Soğuk havalarda. Şimdi Arkadaşlar <laughs> size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Ben neyi unuttum? Önemli olan bunun neyi vardı? Biz buna süt veya da yoğurt katacaktık. Zaten kekin en önemli şeyi bu. <laughs> Diyorum ki ben de şefliğime güveniyorum. Ya arkadaş kendine gel bir ya. Kek neyle kabaracak acaba? Neyle olacak? Ben dedim arkadaş ne eksik ya? <laughs> Dur neyse bir yoğurt katalım da. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaş ya bu nedir ya? Heh. 2 bardak kadar da arkadaşlar. Yoğurtumu atıyorum. İri hazır olduk ya ve. Ay arkadaş. Ben de diyorum ne eksik? Biraz tuhaf bir şeye <laughs> benzedi ama artık yapacak bir şey yok. Oğlumun kuvveti gitti be. Karıştır karıştır. Çalkala çalkala. İyi ya. Kıvamı gayetten güzel. Dur bakalım pişerse pişer, pişmezse garibin nasibi artık. Garibe <laughs> vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Rahmanirrahim. Güzel duruyor aslında ya. Hepsini boşaltayım da ziyan olmasın hamur. Arkadaşlar bir de susamlı deneyeceğim. Üzerinde güzel durur. Çörek gibi olur. Şöyle bol bol atacağım. Tamam, şimdi fırınımıza atalım artık. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tamamdır. Sobaya da biraz odun atalım arkadaşlar. Soba da büyük olduğu için odunu at at fayda etmiyor ya. Biraz fazla atmamız gerekiyor herhalde. Hadi bakalım arkadaşlar, bizim bu beceriksiz kekimiz yani nasıl olacak göreceğiz. Olana kadar arkadaşlar pekmezli yumurtamızı da yapalım. Ben de bunu ilk defa deniyorum. Umarım güzel olur tadı.
Arkadaşlar kekin üzeri kızardı. Ya çok güzel oldu ya. Biraz da altı çiğ kalır gibi oldu. Altını koydum. Öyle biraz beklesin. Yumurtamız da hazır. Oo. Tamamdır bu iş. Evet arkadaşlar, bir bakalım kekimiz nasıl oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Bence 10 numara olmuş. Oh oh. Kenarları biraz fazla kızarmış ama arkadaşlar olsun. Ben öyle daha fazla çok seviyorum. Oh. Pamuk gibi olmuş be. Bir de şuradan almak istiyorum. Oh. Uş. Bir de çay dökelim. Pekmezli yumurtamızın tadına bakalım arkadaşlar. Abartı gibi değil. Vallahi çok güzel ya. Şöylece bir alayım. Şöyle bandırayım. Gıtıktan çıkmış gibi yiyorum ama. Köy domatesimi de doğrayayım ya.
Şimdi tuzumuz nerede? Bismillah. İşte bu arkadaşlar ya. Soba yanarken başında bir şeyler yapıyorsun ya. Ben şu kekimi de yiyeceğim. Soba biraz fazla yandı ya. Terledim. Gerçekten güzel olmuş pekmezli yumurta. Neyse arkadaşlar. Videoyu artık burada kapatalım. Yavaş yavaş bitirelim. Ne yedim be. Görüşürüz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.